Evet arkadaşlar merhaba, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte eFootball olacağız. Abone ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar Beşiktaş Fenerbahçe maçı yaklaşıyor. Hemen onu çekeceğiz. Evet. Arkadaşlar Hatayspor'u 5-1 yendik dün. Immobile baba hat-trick yaptı. Baba her gün hat-trick yapıyor ya. Bakayım. Of, bunu bilmem var. Ne?
Ne? Yok hoca. Dizilişi değiştirek. 4-4-2 yapak bir. Dur dur, böyle herkes oynar ki. Dur dur. Semih. Tamam böyle daha iyi. Tamam böyle oynuyor işte. Tamam böyle iyi.
Muçi'yi alak şunun yerine.
Bunu da bunun yerine alak. Şunu da şöyle 82 yapak. Mobile babayla oynasın o.
Sen orada oyna Muçi'yi. Rashica da Mario'nun yerine oynasın.
Sen de şöyle şurada oyna. Sen de sol kanat mısın sen? Sen de şöyle göbek oyna. Sen de sağ kanat oyna.
Evet arkadaşlar. Sen de şöyle şurada oyna.
Oynarsın sen. Sen oynarsın.
Şurada ikiniz oynayın. Chamberlain şey. Chamberlain'e güveniyorum. O gün gol atmıştı. Tam bu kadro zaten şey. Abi şu adam ne? Yusuf Çalayır, biliyoruz bunları. Abi bak şurada Furkan var mı? Furkan, Furkan Çiftçi, Furkan Çiftçi, Furkan Çiftçi, Furkan Çiftçi, Furkan Çiftçi. Furkan niye yok ya? Kenny Arroyo. Onu almazsak olur mu şimdi ya?
Sen 2 dakika çık abisi.
Evet onların kadroya bakın. İnşallah Talisca yoktur. Ha, Talisca'yı oynatıyorlar. Bakın burada. OOS neyse biz yeneceğimizi düşünüyoruz. Ve maç başlattı. Arkadaşlar benim yaptığım skor tahmini bakalım tutacak mı? Ben skor tahmini yapmayacağım. Ne bileyim. Bilmiyorum. Rafa başladı. Gedson, Masuaku, Muçi, Muçi. İnşallah maç böyle olur. Maç böyle olursa güzel olur. Ben güzel maç yapacağım. Arkadaşlar dakika bir korner bir.
Masuaku, Ernest. Sen oraya atar mısın ki? Uy, atmak ne kelime. Svensson! Galatasaray'a da atmıştı 5-0'lık maçta. Burada da atıyor. Evet arkadaşlar. Svensson ay arkadaşlar. İnşallah Fener'e de atar, amin. Gitson o nasıl bir pas geçmedi ya. Geçseydi Muçi ortaya açardı. Mobile bir koyardı kafayı. Mobile düzeldi düzeldi, gitmesin gitmesin. Mobile baba gitmesin bizden. Ben kalsın istiyorum. Zaten ben onu çok seviyordum. Hala da seveceğim. Talisca aga be, çok seviyordum. Talisca bize gelecek zannediyordum. Quaresma, Talisca, Roy Babel, Atiba. Hepsi bize geri dönecek zannediyordum. Rafa ikinci gol attı. Evet arkadaşlar, abone ve like etmeyi unutmayın dediğim gibi. O HYS Kral kanalına da abone olun. Bir tane daha arkadaşım var. Onun bak BJK_1903 orada HYS Kral. Ondan sonra bir tane daha var. Mobile. Evet arkadaşlar. Masuaku, Masuaku. Masuaku. Arkadaşlar bizim bekler güzel çıktı. Bir sağ bek, bir sol bek. Bir sol bek, bir sağ bek. Öyle öyle gidiyoruz. Bizim bekler iyi. Bir de kanatlar iyi olsun. Kanatlar mükemmel. Bizim her şeyimiz mükemmel. Muçi at git. Immobile vur. Aa. En-Nesyri. Hayırdır ya.
Uçi ne yaptı öyle? Deli etti hepsini. Rashica boşta kalan top. Ciro Immobile. Fener'e acımayacak. İnşallah yeneriz arkadaşlar Fenerbahçe'yi. İnşallah.
There will be 3 minutes added time.
İsmail bir sus abim ya. Geç son. Hadi son atak, son atak, son atak. Lütfen, lütfen, lütfen. Üç. Aa, korner. Hocam korner verin ver. Neyse. 45 artı ama kimi sokayım ki oyuna?
Please make sure to watch the screen for an information bulletin from the Regional Police Department.
Evet arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağım ama. Şeyi de çıkartak şunu. Şeyi de çıkartak.
Sağ bekimizi. Tamam Arraya sen şimdi oynamasın. Eğer Ricardo sen büyük ihtimal oynamayacaksın. Oraya Mochi geri. Tamam oraya şey gitsin. Mochi geri gitsin. Dur dur şöyle bir şey yapalım. Bir. Şöyle. Şöyle şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya. Evet, sen şuraya, sen şuraya, sen şuraya, sen şuraya, sen şuraya, sen şuraya, sen şuraya. Tamam. Kadroyu iyice bir dağıttı
Beşiktaş. Arkadaşlar yani ben iyice bir dağıttım kadroyu. Onların kadrosunda bir değişiklik yok bence. Amrabat oyuna girse de yani Dzeko, Cenk girse de değiştirmez galiba 4-0'dan. İnşallah gerçek maçta da böyle skor tahminleri olur.
Besiktas, 23, number 15, Oxlade Chamberlain.
Hadi Mustafa bir tane de sen at.
Captain.
Mustafa bence gol atar. Arkadaşlar şey de atmıştı doğru. Rafa Silva da atmıştı.
Number 18, João Mario.
Rafa Immobile falan da atmıştı galiba. Evet. Rafa atmış mıydık ya?
Number 10.
Immobile ne yaptın sen öyle? Ona yetişirsen helal olsun Mustafa. Arkadaşlar biz mahalle maçı videosu çekmek istiyoruz ama şimdi nasıl çekeceğiz ki? Şimdi yani çocuklara versek telefonu düşürürler. Yani bir şey yapmayı düşünüyoruz. İnşallah nasip olursa. Mustafa Camaria
Attendance for this match was 71,550.
Mustafa. Mustafa'nın topları yükseliyor arkadaşlar. Mustafa hadi bir dalan şut atarız. Felix Uduokhai hadi. Hadi Ahmetoviç. Hekimoğlu hadi. Yap, aç ortaya. Mustafa batırdın bizi be. Hadi Mustafa. GS Galatasaray atmıştın. Sıra Fenerbahçe'de.
Substitutions taking place.
Arkadaşlar galiba yetiştiremeyeceğiz ama nasip olursa yetiştireceğiz. Şeyi, dakikayı. Şey yani benim video dakikasını. Evet arkadaşlar. Mustafa yetişebilir. Yetişemez. Ya Maximin, sen herkesi geçiyorsun, sen orada Svensson'u mu geçeceksin ya? Allah Allah. Bir kere geçmiş. Burada hava atıyor. İsmail almış oyuna Fener. Adamı 5000 yıldır oynatmıyorlar. Mustafa vur. Uy! Mustafa Hekimoğlu Fener acımıyor. Maçı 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 setta maçı maçı.
After 76 minutes is number 91. Substitution in progress.
Arkadaşlar annem geldi. Arkadaşlar ses olabilir. Annem geldi, o yüzden özür dilerim. Mert dikti topu. Silva, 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 Rafa, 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 Rafa. Ses çıkıyor arkadaşlar. Pardon. Immobile. Dışarıya.
4 added minutes has been indicated.
Svensson. Ah. Ve 5-0 yendim Fenerbahçe'yi. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. 10 like atın ya. EYS Kral'a da atın arkadaşlar. Ona da yapın 150 abone. Görüşürüz. Beni de 50 abone. Hadi görüşürüz.